Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, bugünkü dersimizin konusu Cenab-ı Hak mahlukat içinde en güzel vücut, en güzel sima insanoğlu yaratmış. Efendimiz de diyor ki aleyhisselam, Ya Rabbi benim vücudumu en güzel yarattığın gibi benim ahlakımı da en güzel kıl. Yani bu bizim için bir nedir? Evet, örnektir. Yani her bir mümin bu duayı yapmalı. Allah'ım لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Madem insan, ben insanım, insanı en güzel şekilde yarattıysan, Allah'ım ahlakımızı da en güzel ahlak eyle. Ne gibi? Efendimizin ahlakı gibi. Ne diyor? Ve inneke le'ala hulukin azim. Bununla ilgili Efendimizin hadisi. Ve an İbn Mes'udin radıyallahu anhu kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme kema ahsente halki fe ahsin huluki. Ravahu Ahmed ve Sahih İbn Hibban. Evet. İbn Mes'ud, Allah ondan razı olsun, diyor ki Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah'ım vücudumu güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzel kıl. İşte tek önderimiz, tek rehberimiz, tek evet yani örnek aldığımız zat Efendimiz Aleyhisselam'dır. Efendimiz Allah'ım vücudumu nasıl güzel yarattıysan ahlakımı da güzel kıl. Yani güzel eyle. Allah'ım aynı duayı biz istiyoruz. Vücudumuz ne kadar güzelse o güzellikte Allah'ım Muhammedi bir ahlak da bize nasip eyle. Hadiste güzel ahlakın büyük faziletine ve kulun Rabbine yönelerek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi ondan bunu gerçekleştirmesini istemeye delil vardır. Çünkü hadisin lafzı Resul-i Ekrem Aleyhisselam derdi ki Allah'ım ne dedi? Allah'ım vücudumu güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzel kıl şeklindedir. Ve bu kalıp tekrara ve sürekli yapılan bir işe delalet eder. Evet. Vücudumu güzel kıldığın gibi ifadesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a göre gayet açıktır. Nedir? Niye gayet açıktır? Çünkü Allah ona açıkça görüleceği gibi mükemmel bir güzellik bahşetmiştir. Ondan başkalarına göre ise Allah'ın şu kavli mülahaza edilir. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. Tin dördüncü ayet-i kerime. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Öyleyse وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem'e de Allah'ım bizi mazhar eyle. Ahlakımı da güzel kıl ifadesi bana en yüce kemalatı bahş, bahşeyle anlamına gelir. En yüce kemalat nedir? Esma ve sıfatla, Allah'ın esma ve sıfatlarıyla evet yaşamak. En yüce kemalattan bazılarını şöyle sayabiliriz. Halkın yüküne tahammül edip taşımak, taşımak. Yani evet, inzivaya çekmek şahsi bir kemalattır. Ümmetin içinde olup da ümmete faydalı olmaksa içtimai bir kemalattır. İçtimai bir kemalatın zerresi, evet, şahsi kemalatın binlerce amelinden daha üstündür. Çünkü hayat içtimaide insanların sıkıntılarını ne yapıyorsun? Göğüslüyorsun, onlara sabrediyorsun. Bedevilerin kabalığına ve münafıkların eziyetlerine sabretmek. Efendimizin etrafında hem bedevi çok hem de münafık çok. Her ikisine karşı da Efendimiz sabretti. Yani bizim de aynen bu şekilde bedevilerimiz vardır, münafıklar vardır, akrabalarımız. Mecbur sabredeceğiz. Allah'ım bu hizmette, bu sabırda bizi muvaffak eyle. Bunlardan biri de Allah'a tam anlamıyla kulluk yapabilmektir ki şöyle buyurur. Ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Kalem suresinin dördüncü ayet-i kerimesi ve lekad kerremna beni Adem veya ve inneke la'ala hulukin azim. Bu da gösteriyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam ahlaki erdemlerin zirvesinde bulunmaktadır. Allah'ım o ahlaki erdemlerde de bizim de nasibimizi fazla eyle. O halde onun ahlakımı da ahlakımı da güzel kıl. O halde onun ahlakımı da güzel kıl şeklindeki duası daha fazlasını istemek ve sahip olduğu yüce ahlakın devamını niyaz etmek anlamındadır. Aynı zamanda hadiste bu ümmete isteklerinin bu nevi yüce şeyler olması öğretilmektedir. Yani Efendimiz diyor ki Ey iman eden mümin ümmetim. Siz de bu şekilde dua ediniz. Hazreti Peygamber Aleyhisselam bu baptaki duaları çoktur. Yani buna, bu nevi dualar çoktur. Allah'ım bizlere bu nitelikleri nasip eyle. Yani Allah'ım bu vasıfları, bu özellikleri bizlere de nasip ve müyesser eyle. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.